Tüm hızıyla devam ediyor. Bizlerle birlikte restoranlar, Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Başkanı Ramazan Bingöl olacak. Sayın Bingöl merhabalar. Zor günler yaşıyoruz.
Merhaba, evet.
Siz de dernek olarak neler yapıyorsunuz? Bu anlamda görüşlerinizi merak ediyoruz.
Şöyle, şu anda araçtan konuşuyorum. Maraş'a varmak üzereyim inşallah. Biz ilk günden itibaren şöyle bir şey yaptık. Daha önceki bir deprem tecrübemiz olduğu için ilk anda insanların sıcak bir çorbaya, çaya ve ekmeğe ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Ve biz ilk günden itibaren afet bölgelerinde TÜRES üyesi olan lokantaları açtırarak, işte doğalgaz yoksa tüp, diğer teminleri yaparak halkımızın da o lokantalarda gidip barınabilmesi için çorba dağıtmaya başladık. Burada iki tane şeyi önemsiyoruz. Bir, yerel işletmeleri ayakta tutmak, maddi olarak desteklemek. İki, halkımız da barınabileceği çadır değil, çünkü hemen kuramayız, edemeyiz. Gidip çorbalarını, çaylarını içsinler dedik ve ilk günden itibaren buna başladık. Şimdi ilerleyen günlerde şöyle bir karar aldık. Şu anda 10'a yakın mobil mutfak ile hizmet veriyoruz. Birkaç tanesi profesyonel, birkaç tanesi iptidai ama asıl olan çorba, çay ve su olduğunu düşünüyoruz biz. Yemekle hiç uğraşmıyoruz ve şu anda 10 afet bölgesinde çorba dağıtımımız devam ediyor ve halkımız da bunu gerçekten çok beğendi ve çok ciddi de yardım ve destek alıyoruz. Birçok kurumun adına da biz şimdi çorba dağıtıyoruz. Dediğim gibi burada çok ama çok önemsediğimiz bir şey var. Bir, yerel işletmeleri desteklemek. İki, halkımıza çorba içirmek. Çünkü ben daha önceki 99 depreminden bir tecrübe edindim. Gittik. Ya insanlar iyi niyetle bir kamyon domates gönderiyor, bir kamyon soğan gönderiyor, makarna gönderiyor, nohut gönderiyor.
Evet.
Ya iyi de bunu oradaki adam nasıl pişirsin? Kim pişirsin? Nasıl pişirsin? Acil olarak mutfak yok, tüp yok, doğalgaz kesilik, elektrik kesili. Bu açıdan biz bu tecrübeyi bildiğimiz için çorba dağıttık ve bütün deprem alanlarında, şu anda afet alanlarında yine çorba dağıtımımız devam ediyor. Mobil araçlarla veyahut da işte işletmeye gidiyoruz, diyoruz sen dükkanı kapatma. Biz sana şu kadar para verelim, sen vatandaşa ücretsiz çorba dağıt.
Sayın Bingöl çok teşekkür ediyoruz. Ümit ediyoruz siz de sapasağlam ulaşırsınız. Sağ olunuz.
İnşallah. Bir de şunu özellikle söylemek istiyorum. Şimdi ben 10 ildeki şube başkanlarımdan sürekli rapor alıyorum. Belli başlı kıyafet, Çok ihtiyaç olmayan işte ikinci el eşyalar falan artık sokaklara saçılmaya başlamış. Burada asıl olan birkaç tane temel ürün var. Şimdi demin bir arkadaşımız aradı. Lütfen dedi seyyar tuvalet, işte kefen, battaniye ve tabii ki en önemlisi çorba.
Evet.
Burada lütfen dikkat edelim.
Sağ olunuz efendim.
Elimizden ne gelirse çöplük gibi lütfen göndermeyelim ne olur.
Çok haklısınız.
Vatandaşımız çok hayırsever, çok cefakar, çok vefakar. Hepsinden Allah razı olsun. Ama artık ihtiyaca göre göndermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu arada TÜRES'e de yurt içi, yurt dışından destek veren tüm vatandaşlarımıza teşekkürler.
Ramazan.